Yok yok, kepenkte bir şey yok.
Kepenk çalışmıyor ya.
Öyle mi?
Yok, yamuk iniyor aşağı.
Ha, yapma ya. Sen o zaman Kağıthaneye gitmeden kepenkçiyle görüşeceksin. Hasar çıkartacak o. Yani fiyat hasarı çıkacak kepenkçi.
Efendim?
Tamam mı?
He, tabii.
Sen ona göre fiyat öyle şey yapacaksın.
Geleceğim diyor da ibne gelmiyor hiç. Çatı tamir yok. Bak buraya çatıyı tamir ettiler. Çatı da yıkıldı.
O cam kırıldı.
Üstteki çatı kırıktı, adam yeniden hemen yaptı ertesi. Yani o çektiğiniz
Kamyonet buraya yukarı sokağın başına park etmiş. Arkadan yük indiriyormuş şoför. O anda herhalde el freni çekik mi unuttu, çekmedi mi? Freni boşalmış olabilir. Birden geldi aşağı, işte buraya düştü. Korku oldu, çok büyük korku oldu.
Panik oldu.
Panik halinde işte insanlar kaçıştı, orada oturanlar, çay içenler. Bir anda kaçtılar ama Allah korudu diyelim, öyle diyelim. Ya büyük facia olurdu burada. Hatta yola aşağı gitse daha büyük facia olurdu. Sokağa aşağıya. Yani önüne geleni biçerdi. Koştu, koştu çocuk ama hatta ağladı da. Ama oldu bir kere yani. Benim kepengim gitti. Öbür tarafın camı kırıldı. Sundurması kırıldı. İşte öyle oldu. Maddi kayıp oldu. Başka bir şey olmadı çok şükür. Burası da kırıldı. Bu bir şey sundurma.
Alırız tamam.